Yusufçuk günleri geldi arkadaşlar. Nedir bu Yusufçuk günleri diye bana çok soruyorsunuz. Şimdi Yusufçuk günleri şöyle aslında söyleyeyim. Ee, ezoterik astrolojide yılın en şanslı dönemi, hatta günü olarak kabul edilen on sekiz Mayıs'a denk geliyor e, bu süreçte. yirmi bir elli üçte gerçekleşecek tam olarak Güneş'le Jüpiter'in kavuşumundan bahsediyoruz. İslam astrolojisinde de aslında e, bugün bu dönem böyle daha çok Hazreti Yusuf'a e, atfedildiğinden Yusufçuk günleri olarak geçer. En şanslı, en bereketli gündür. E, hatta yani etkileri de başladığı için böyle tek bir günde tabii ki zirveye ulaşıyor ama diğer günleri de değerlendirebiliriz. Şimdi çok fazla bir bereket enerjisi, çok fazla bir bolluk, kısmet enerjisi var evrende, e, gökyüzünde ve enerjisel anlamda. Şimdi bir kere Yusufçuk günlerinde mutlaka bir Yusufçuk e, ekran görüntüsü kullanabilirsiniz. Paylaşıyor olacağım ben hikayemde. Yusufçuk kolye takabilirsiniz, küpe takabilirsiniz. Yani Yusufçuk, Yusufçuk figürünü ve desenini çok sık kullanabilirsiniz. Yapmanız te- gereken tek ritüelse on sekiz Mayıs saat yirmi bir elli üçte özellikle bütün duanız, dileğiniz ne varsa gökyüzüne yollamanız olacak. Bol bol meditasyon yapıp dileklerinizi, isteklerinizi geçirin bugünlerde. Görüşmek üzere.